Merhaba herkese. Önümüzde GARAN hissesi için hazırlanmış bir teknik analiz raporu var. İlk bakışta rakamlar, kısaltmalar, grafikler biraz göz korkutucu gelebilir ama hiç merak etmeyin. Gelin şimdi tüm bunları birlikte adım adım inceleyelim ve ne anlama geldiklerini anlayalım.
Evet, kabul ediyorum. Böyle bir tablo ilk başta insana sanki yabancı bir dil öğrenmeye çalışıyormuş gibi hissettirebilir. Ama size söz veriyorum, birkaç dakika içinde buradaki temel kavramları çözmüş olacaksınız ve raporun anlattığı hikayeyi çok daha net bir şekilde göreceksiniz.
Her şeye en temel, en somut bilgiyle başlayalım. İşte bu rakam 28 Kasım 2025 itibarıyla GARAN hissesinin en son işlem gördüğü fiyat. Yani 138 lira 90 kuruş. Bütün analizimiz, bütün yorumlarımız bu rakamın etrafında dönecek. Bu bizim başlangıç noktamız.
Peki, böyle bir rapora baktığımızda kendimize sormamız gereken ilk soru nedir? Hisse senedinin genel yönü ne tarafa? Yani büyük resimde fiyatlar yukarı mı tırmanıyor yoksa aşağı doğru bir eğilim mi var? İşte bu her şeyin temelini oluşturuyor.
Bu sorunun cevabını bulmak için en çok kullanılan araçlardan biri hareketli ortalamalar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir nehrin yüzeyindeki küçük anlık dalgalanmalara değil de nehrin ana akıntısının nereye doğru aktığına odaklanmak gibi. Yani hareketli ortalamalar o günlük gürültüyü filtreleyip bize asıl trendi, ana yönü gösteriyor.
İşte bakın, bu rakamlar bize çok şey anlatıyor. Rapor diyor ki hissenin son 5 gündeki ortalama fiyatı 137,44 lira ama son 200 gündeki, yani çok daha uzun bir periyottaki ortalaması ise 128,57. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Kısa vadedeki ortalama uzun vadedekinden epey yüksek.
De işte bütün meselenin özü de burada. Kısa vadeli ortalamanın uzun vadeli ortalamanın bu kadar net bir şekilde üzerinde olması, teknik analizde güçlü bir yükseliş trendinin en temel sinyallerinden biri olarak kabul edilir. Yani en azından şu anki verilere göre Garan'ın yönün yukarı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Tamam, yönün yukarı olduğunu anladık, bu harika. Ama bir sonraki soru şu, bu yükselişin arkasındaki itici güç ne kadar? Yani bu trendin tabiri caizse beygir gücü yüksek mi yoksa biraz yorgun mu? İşte şimdi analizin bir sonraki katmanına, yani momentuma geçiyoruz.
Bu benzetme aslında durumu mükemmel özetliyor. Trend bize arabanın hangi yöne gittiğini söylüyor, momentum ise gaz pedalına ne kadar basıldığını. Bu yükseliş ne kadar istekli, ne kadar güçlü, şimdi bunu anlamaya çalışacağız.
Raporumuzdaki birkaç kilit göstergeye bakalım. Mesela RSI, 61.89 gibi bir değerde. Bu göstergede 50 seviyesi bir denge noktasıdır. 50'nin üzeri alıcıların satıcılardan daha güçlü olduğunu, yani piyasada bir alım iştahı olduğunu fısıldar. Sonra MACD'ye bakıyoruz, o da pozitif bir sinyal veriyor, yükselişi destekliyor. Ve son olarak Aroon osilatörü 85.71 gibi oldukça yüksek bir değer görüyoruz. Bu da bize mevcut trendin sadece var olmadığını, aynı zamanda gayet sağlıklı ve güçlü olduğunu söylüyor. Yani kısacası motor epey güçlü çalışıyor gibi görünüyor.
Gelelim bir diğer kritik konuya, oynaklık yani volatility. Hisse fiyatı sakin ve istikrarlı bir şekilde mi ilerliyor yoksa çok sert ve ani hareketler mi yapıyor? Bu özellikle riskimizi yönetmek açısından bilmemiz gereken çok çok önemli bir bilgi.
İşte bu oynaklığı görselleştirmek için kullanılan en popüler araçlardan biri de Bollinger Bandları. Bu bantları hisse fiyatının genellikle içinde seyahat ettiği bir otoyolun şeritleri gibi düşünebilirsiniz. Bu şeritler daraldıkça yol sakinleşiyor, genişledikçe hareket artıyor demektir.
Peki Garan'ın otoyolu şu anda nasıl görünüyor? Bakalım. Otoyolun üst sınırı yani üst bant 140.36. Alt sınırı ise 126.15. Peki bizim arabamız yani 138.90'lık fiyatımız bu otoyolun neresinde? Gördüğünüz gibi üst banda yani kanalın tavanına oldukça yakın bir yerde seyrediyor.
Hatta rapor bu konumu bizim için bir yüzdeye dökmüş, 89.73. Yani diyor ki fiyat kendi hareket kanalının neredeyse %90'lık kısmına yani en tepesine ulaşmış durumda. Bu da teknik olarak bize hissenin son dönemdeki hareket aralığının en üst sınırlarında gezindiğini gösteriyor. Bazen bu durum kısa vadede bir yorulma işareti olarak da yorumlanabilir.
Peki, şimdiye kadar ne öğrendik? Trend yukarı, momentum güçlü ve fiyat hareket bandının üstüne yakın. Gelin şimdi bütün bu teknik parçaları birleştirelim ve son 3 ayın genel hikayesine, hissenin yolculuğuna bir bakalım.
Hikaye aslında oldukça net bir toparlanma hikayesi. Bakın, her şey 17 Ekim'de hissenin 118.10'la bir dip yapmasıyla başlıyor. Ama oradan çok güçlü bir alım geliyor ve ay sonunda hisse 134.60'a kadar tırmanıyor. Kasım ortasında küçük bir mola, bir soluklanma yaşanıyor ama ardından yükseliş kaldığı yerden devam ediyor ve 28 Kasım'da bizim de analizimize başladığımız 138.90'lık fiyata kadar ulaşıyor. Kısacası son birkaç ayda dipten başlayan önemli bir geri dönüş ve yükseliş hikayesi yazılmış.
Özetle bu rapor bize Garan'ın güçlü bir yükseliş trendinde olduğunu, bu trendin arkasında sağlam bir momentum olduğunu ve fiyatın da şu an için hareket bandının zirvelerinde seyrettiğini gösterdi. Ama şunu asla unutmayın, bu analiz bize geçmişi ve şimdiki anı gösteren bir fotoğraf. En önemlisi bu verilerin anlattığı hikayeyi okuyabilmek. Peki sizce yarının verileri bu güçlü yükseliş hikayesine yeni ve heyecanlı bir bölüm mü ekleyecek, yoksa bir yorulmanın ve düzeltmenin sinyallerini mi verecek? İşte asıl merak konusu bu.